Soğuk bir New York sabahından herkese merhabalar. Bugün araba kiralıyorum ve arabayla birlikte Uber, Doordash ve Grubhub yapacağım. Bakalım bugün sonunda kaç para kazanacağım. Amerika'ya gelip arabayla kuryelik yapmak isteyenler için önemli bir video olabilir. Çünkü en azından fikir sahibi olursunuz. Ben normalde bisikletle yapıyorum. Bisikletle yapmak her zaman daha mantıklı. Çünkü arabanın masrafları var. Ceza yeme riskiniz var. Ve trafik olduğu için yavaş gidiyorsunuz. Ama bisiklette bu tarz sorunlarınız yok. Yalnız arabanın tabi rahatlığı var. Bu soğuklarda bisikletle yapmaktansa arabayla yapmak gerçekten çok rahat oluyor. Daha önce birkaç kere denemiştim. Ve bugün video çekeceğim sizler için. Sizlerin de fikir sahibi olmasını sağlayacağım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi ben otobüs durağına doğru yürüyorum. Oradan arabayı almak için gideceğim. Daha sonra da çalışmaya başlayacağım. Saat sabah 10 gibi çalışmaya başlayacağım. Akşam artık duruma göre. Zaten sizi bilgilendireceğim. Otobüs geldi. Arkaya doğru geçtik. Yaklaşık yarım saattir bu şirketin önünde bekliyorum. Normalde 10'da almam gerekiyordu. Saat şu an 10.30. İçeride bir şeyler yapıyorlar. Bekletiyorlar beni. Şöyle bir kağıt verdiler. Arabam hazırlanıyor. Arabayı getirecekler. Ondan sonra başlayacağım. Yani 10.30 gibi başlamış olacağım. Bana verdikleri araba geldi. Şu an herhangi bir hasar olup olmadığına bakacağım. Şöyle bakalım. Herhangi bir hasar görünmüyor. Orada var zaten. Beyler. Nissan Versa aldım. Aynı zamanda bir tane sipariş aldım. 6,5 dolarlık 1 mile'lık. Şimdi ona gideceğim. İlk siparişimi aldım. İlk siparişimi Starbucks'tan almaya gidiyorum şimdi. Hi sir, David. Oturuyorlar şimdi. Arkadaşlar iş çok yavaş. Şu an ben ikinci siparişimi almaya gidiyorum. Saat 11.30. Yani bir saatte ikinciyi alıyorum. İkincisi de 6 dolar falan veriyor 3 mile'a. Normal şartlarda almayacağım bir order ama sırf boş kalmamak için. Çünkü çok sıkıcı oldu boş kalmak.
Evet, bugün pazartesi. Havada çok acayip soğuk değil. Yağmur da yağmıyor. O yüzden yoğun değil. Saat de biraz erken. İki tane siparişim geldi bu şekilde. Bunlardan 9,5 dolar kazanacağım. 3 mile falandı. Yani yaklaşık 4 kilometre falan. Şimdi onları bırakacağım. Yani bu siparişleri normalde kabul etmiyorum ama yoğun olmadığı için aldım. Şimdi devam edelim. Siparişlerimi de bitirdim. Şu an Uber gerçekten çok kötü. Gördüğünüz gibi 2.7 mile'lık bir sipariş var. 3.96 dolar veriyor. Yani bu siparişi 4 dolara almak gerçekten <laughs> bedavaya çalışmakla eşdeğer yani. Buna bahşiş de dahil bu fiyata. Hep böyle orderlar geliyor. O yüzden bayağı sıkıntı. Yani arabayla yapmak maliyetine çalışmak gibi bir şey şu an için. Ama tabi rahatlığı, konforluğu dışında. Şimdi başka bir sipariş getirdim. Binaya getirdim. Bunları aramam lazım. Ver. Okay. There you go.
Thank you. Sorry.
Enjoy. No problem. Çalışmalara devam. Çalışmalar devam ediyor. Karşıdaki dükkandan aldım hemen. Şöyle bir sipariş. 12 dolarlıktı bu sipariş, güzeldi. 1.3 mile'lık bir mesafeye götüreceğim. Şu ana kadar 75 dolar yaptım. 11 sipariş tamamladım. Ama <clears throat> biraz da artabilir. Çünkü bazı siparişlerin daha bahşişleri eklenmedi. Baktığım zaman. Gerçi bir tanesinin eklenmemiş. Diğerleri eklenmiş. Yalnız masrafları da düştükten sonra yani 200-250 dolar yapmam gerekiyor ki bir şeye yarasın. O da biraz zor. Şu an saat 4'e geliyor. Hiç dinlenmeden çalıştım. Bakalım gün sonunda ne kadar kazanmış olacağız.
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ben biraz önce arabayı bıraktım. Bir gün sonrası için. Şimdi size yaptığım paralardan bahsetmek istiyorum. Bu Uber'den yaptığım para, yaklaşık 12 saat sistemde kaldım ve bu parayı kazandım. 17 tane sipariş tamamladım. Şöyle baktığınız zaman 94 doları bahşiş, kalanı Uber'in kendi verdiği para. Uber gerçekten paraları çok düşürdü. O yüzden fazla para yapılamıyor. 178 buradan yaptık. Şimdi Grubhub'dan yaptığım parayı göstereceğim sizlere. Şöyle bakalım. Grubhub'dan 24 dolar yapmışım. Bunların 6 doları bahşiş. Ve şimdi bir de DoorDash'a bakacağız. DoorDash'tan fazla yapmamıştım. DoorDash'tan sadece bir tane sipariş tamamlamışım. Ondan da 7 dolar kazandım. Şimdi toplam kazancımıza bakalım. 178 Uber'den 24 dolar. Grubhub'dan 7 dolar. Uber'den 209 dolar. Ve bunu 12 saatte yaptım. Yani saatlik 17 dolara geldi. Çok mükemmel bir para değil. Araba kirası ve gaza 60 dolar verdim. Toplam yani 150 dolar falan yapmış oldum. 150 dolar da işte saatlik 12,5'a falan geldi kazanç olarak. Çok mükemmel değil ama rahat oluyor. Şimdi arabanın artılarını ve eksilerini konuşalım. Arabayla yapmak gerçekten rahat oluyor. Çünkü dışarıdaki soğuktan etkilenmiyorsunuz. Ama tabii ki arabanın masrafları var. Bu da eksi yanları. Bisikletle yaptığınız zaman pek bir masrafınız olmuyor. Ama bu soğuklarda yapmak gerçekten insanı çok yoruyor. Ben yakın zamanda araba alıp arabayla devam edebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.